Örüntüler. Örüntüler çocuklar. Örüntünün önce size bir tanımını yapalım. Örüntü nedir? Ne değildir? Örüntü deyince ne anlamalıyız? Çünkü bu kelimeyi ilk defa duyuyor olabilirsiniz. Anaokuluna gidenler var ise aramızda. Anaokulunda da öğretmenlerimiz bunlardan bahsediyorlar. Örüntü çocuklar kurallı ve düzenli bir şekilde, yani belli bir kurala bağlı olarak devam eden işte sayılar, şekiller, cisimler. Biz bunlara örüntü diyoruz çocuklar. Hemen başlayalım konumuzun tanımından. Evet, örüntü şekilleri, sayıları, nesneleri belli bir kurala göre dizmeye örüntü denir. Şekil, sayı, nesneyi belli bir kurala göre dizmeye örüntü deniyor çocuklar. Örüntü deniyor. Bir örüntüde eksik olan şekli bulmak için önce örüntünün kuralını bulmalıyız. Çocuklar, şunu yapacağız. Önce bakacağız. Şeklin tamamına bakacağız. Şekilde bir kural var mı? Bir sistem oluşturulmuş mu? Bir kural oluşturulmuş mu? Ona bakacağız. Bakın şekle. İki tane kare, bir tane üçgen. İki tane kare, bir tane üçgen. İki tane kare, bir tane üçgen. İki tane kare. Burada bir şey eksik bırakılmış çocuklar. Ne eksik bırakılmış? Üçgen değil mi? Bakın şeklin kuralı bu. İki kare, bir üçgen. İki kare, bir üçgen. İki kare, bir üçgen. İki kare, bir üçgen çocuklar. Yine iki kare devam etseydi bir üçgen şeklinde devam edecekti. O zaman boşluğa gelmesi gereken şekil üçgendir çocuklar. Üçgendir. Genelde sizin karşınıza testlerde, sınavlarda bu tarz sorular çıkar. İşte örüntüde işte kuralı bozan şekil nedir? İşte örüntüde buraya gelmesi gereken şekil nedir? Bunlar çıkar çocuklar genelde karşınıza. Bundan başka bir şey çıkmaz. Siz de hepiniz bunu yapabileceğinize inanıyorum artık bundan sonra. Hemen alıştırmalarımıza başlayalım. Ne kadar çok alıştırma yapar isek bizim için o kadar iyi ve elzem çocuklar. Şimdi bakın. Örüntülerin kuralını yazalım. Yazacağız. Önce şöyle bir bakıyoruz baştan aşağıya. Siz de benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Üçgen, kare, dikdörtgen. Bakın başa döndü. Üçgen, kare, dikdörtgen. Üçgen, kare, dikdörtgen. Demek ki neymiş? Kural belli çocuklar. Bakın şu yuvarlak içine aldığım alan örüntümün kuralı. Hep aynı şekilde gidiyor. Bakın. Hep aynı şekilde devam ediyor. Üçgen, kare, dikdörtgen. Üçgen, kare, dikdörtgen. Demek ki örüntünün kuralı hep birlikte yazalım. Üçgen, kare ve dikdörtgen. Dikdörtgen. Evet, örüntümün kuralı üçgen, kare, dikdörtgen. Örüntümüzün kuralı bu çocuklar. Evet. Şimdi yine alttaki şekle bakalım çocuklar. Şöyle bir inceleyin. Hemen gördünüz değil mi? Şöyle bakınca zaten şeklin bütününe bakacaksınız. Sadece buraya ya da sadece buraya değil çocuklar. Şeklin tamamına bakacaksınız. Şeklin tamamına baktığınız zaman örüntünün kuralını anlamış olursunuz. Bakın şeklin tamamı. Evet, iki tane ne var burada? Daire, içi dolu bakın. İki daire, iki tane kare. İki tane daire, iki tane kare. İki tane daire, iki tane kare. O zaman çocuklar şeklimizin kuralı iki daire, iki kare. İki daire, iki kare. İki daire, iki kare. Bakın buna daire diyorum. Çember demiyorum. Çember olsaydı çocuklar böyle içi boş olurdu. Onu unutmayın. Evet. O zaman yazalım. İki tane daire, iki tane daire, daire, iki tane, iki tane, iki tane çocuklar, iki tane kare. Evet. İki tane daire, iki tane kare. İşte kuralımız bu çocuklar. Evet, yazamayanlar için kısa bir süre bekleyelim. İki tane daire, iki tane kare. İki tane daire, iki tane kare. Anlaşıldı mı? Anlaşılmıştır sanıyorum. Çocuklar, şimdi bundan sonraki soruyu size soracağım. Bakalım kim bilecek? Şimdi şekli inceleyin. Bana sohbet kısmında buraya hangi şeklin gelmesi gerektiğini söyleyin. Bakalım ilk kim bilecek? Şekle şöyle bir bakın bakalım.
Bekliyorum. Evet. Yazabilirsiniz sohbet kısmına. Buraya hangi şekil gelecek çocuklar? Evet. Şeklimiz kare, üçgen, daire. Kare, üçgen, daire. Kare. Evet. Buraya üçgen gelecek çocuklar. Bakın. Evet. Kareden sonra üçgen geliyor çünkü bakın. Kare, üçgen, daire. Kare, üçgen, daire. Kare, üçgen, daire. Bakın. Kare, üçgen, daire şeklinde devam ediyor. Evet. Kare, üçgen, daire şeklinde devam ediyor. O zaman buraya üçgen gelecek. Siz de bir tane üçgen çizebilirsiniz çocuklar. Aşağıda verilen örüntünün kuralına göre boyasız olan şekilleri boyayalım çocuklar. Çok güzel bir boyama etkinliği. Boyasız olan şekilleri boyamamız isteniyor bizden. Şimdi çocuklar önce örüntünün bir kuralını bulalım değil mi? Örüntünün kuralı nedir? Kare, üçgen, iki daire bakın. Kare, üçgen, iki daire. Bir kare, bir üçgen, iki daire. O zaman bir kare, bir üçgen, iki daire. Bakın örüntümüz şu. Bir kare, bir üçgen, iki daire. Yanınızda boyanız var ise çocuklar hemen kareleri kırmızıya boyayalım. Kareleri kırmızıya boyayalım bakın. Çünkü orada da kırmızıya boyamış. Kareleri kırmızıya boyayalım. Evet. Kareden sonra ne gelmiş çocuklar? Kareden sonra üçgen gelmiş. O zaman ne yapıyorum? Ne yapıyorum çocuklar? Üçgeni de ne yapıyorum? Maviye boyuyorum. Üçgeni de maviye boyuyorum. Bir kare, bir üçgen. Bakın. Bir kare, bir üçgen. Bir kare, bir üçgen. İki tane de dairem var çocuklar. Dairemi de hemen turuncuya boyuyorum. Dairemi de turuncuya boyuyorum sevgili çocuklar. Bakın. İki tane de daire vardı değil mi?
Evet. Örüntüler konusu çok kolay bir konu çocuklar. Hem de çok zevkli bir konu. Çok eğlenceli bir konu. Şekillerin arasındaki mantığı buluyorsunuz. Sistemi buluyorsunuz. Kuralı buluyorsunuz. Çok eğlenceli ve zeka geliştirici bir konu örüntüler çocuklar. Boş zamanlarınızda bazı gazetelerde, bazı internet sitelerinde bununla ilgili sorular var özellikle. Bu soruları çözmeniz sizin faydanıza olacaktır çocuklar. Evet, devam ediyoruz. Evet. Aşağıdaki örüntülerin kuralını örüntünün altına yazalım. Şimdi bakın yine şeklin tamamına bakıyoruz. Bir şekle bakmıyoruz. Tamamına bakıyoruz. Bakın ne var burada? Şey var. Dikdörtgen var. Kare var. Üçgen var. Dikdörtgen var. Kare var. Üçgen var. Dikdörtgen var. Kare var. Üçgen var değil mi çocuklar? O zaman kuralımız şu çocuklar. Dikdörtgen, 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 kare ve üçgen ve üçgen değil mi? Dikdörtgen, kare, üçgen. Yani şurası çocuklar. Bakın hep aynı dizilimde, hep aynı sırada gitmiş. Dikdörtgen, kare ve üçgen. Evet. Şimdi alttaki şekle bakalım çocuklar. Alttaki şekilde ne görüyoruz? Kare, üçgen, daire. Bakın. Kare, üçgen, üçgen, daire. Bir kare, iki üçgen, bir daire. Bir kare, iki üçgen, bir daire. Bakın. Bir kare, iki üçgen, bir daire. Bir kare, iki üçgen, bir daire. Kare, üçgen, üçgen, daire. O zaman kuralımız şu. Bir kare, bir kare, iki üçgen, evet, bir daire. Bir daire. Evet. Bir kare, bir kare, iki üçgen, bir daire. Kuralımız bu çocuklar. Bir daire, iki üçgen, bir kare, iki üçgen, bir daire. Evet. Son sorumuzdayız sevgili çocuklar. Son sorumuz da şu şekilde. Bakın örüntünün yine kuralına. Daire, üçgen, kare. Bakın. Sonra yeniden başa gelmiş. Daire, üçgen, kare. Daire, üçgen, kare. Evet. Daire, üçgen, kare. Daire, üçgen, kare. Daire, üçgen, kare. O zaman hemen altına yazıyoruz. Daire, Daire, üçgen, üçgen, kare. Evet. Örüntümüzün kuralı üçgen, kare şeklinde devam ediyor. Evet, bunu bu şekilde yazarsınız sevgili çocuklar. Dersimiz burada sona erdi. Umarız sizlere faydalı olmuştur. Bağlantıdan sonra YouTube tarafından video yeniden yüklenecek. Anlamadığınız noktalar var ise geriye dönüp tekrar izleyebilirsiniz çocuklar. Bize katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah faydalı olmuştur. Yeni bir konuya geçtik.
Lütfen kanalımıza abone olarak bizleri destekleyiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz.